Ay çok güzel olmuş. O kadar güzel ki.
Ya prensesler gibi olmuşsun kızım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kerem seni görünce böyle heykel gibi kalacak vallahi.
Ay ben de çok merak ediyorum tepkisini.
Yalnız elbiseyi yapan da nefis iş çıkarmış. Kalıbı çok güzel.
Evet ben de çok beğendim. Ne zaman gelir Keremler?
Belki de biraz işi varmış. Herhalde gelirler yani. Eli kulağındadır.
Tamam. Yalnız bu elbise bana bir, bir tanıdık geldi. Böyle bir galada falan mı gördüm acaba?
Aa, şey benzerleri çok satılıyormuş. Terzi eski moda dedi zaten ama o da çok beğenmiş. Ben de çok sevdim.
Hı hı.
Şey ben de kızlara bir şey yapayım, mesaj atayım. Onlar merak ediyorlardı.
Necati ben bu elbiseyi biliyorum eminim.
Ya internette falan görmüşsündür. Ben çok yakışmış ama ya.
Evet yakışmış.
Çok güzel olmuş maşallah.
Maşallah vallahi maşallah.
Bizi de çek, bizi de çek arkadan.
Evet.
Ha, ha. <laughs> Bize de yolla Pınar.
Tamam.
Gruba at.
Tamam. Aile saadetini atıyorum.
Evet. Çok.
Ha?
Bakalım. Bak şunları doğru yapmışsın ama şunları kontrol etmeni istiyorum. Burada birkaç hata var. Olur mu?
Tamam.
Al bakalım.
Alo.
Pınar'cığım. Çok güzel olmuşsun. Ne yaptın? Gittin mi Kerem'lere?
Evet evet gittim. Ya ben de çok beğendim biliyor musun? İnşallah Kerem de beni görünce beğenir.
Bayılacak sana, bayılacak.
Ay inşallah ya Ece.
Ah Kerem geliyor. Kerem geliyor.
Saklan sen, saklan, saklan, saklan.
Ece kapatıyorum. Kerem geliyor.
Tamam, hadi, Hadi, hadi.
Saklanacağım ben.
Hop. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz?
İyiyiz bir tanem, sen nasılsın?
İyi baba, iyiyim yani.
Bunları nereye koyayım?
Gel buraya koy.
Buraya koy. Kerem, sana bir sürprizimiz var.
Sürpriz.
Ne sürprizi ya?
Bilmem acaba ne sürprizi?
Tata!
Anladım ki sensiz hayatın bir anlamı yok Ece. Benimle bir ömür yan yana olmak ister misin? Beraber yaş alalım. Beraber yaşlanalım. Sonsuza kadar yan yana olalım. Benimle evlenir misin? Ece.
Hayır Kerem.
Ne? Nasıl? Hayır.
Kerem ben seninle sonsuza kadar yan yana olamam.
Nasıl olamazsın?
Evlenemem seninle. Çünkü ben gidiyorum.
Ha bir dakika. Ece ne?
Kerem, bir şey demeyecek misin? Beğenmedin mi yoksa?
Beğenmedim.
Aa, delirdin herhalde.
Saçmalama, nesini beğenmedin? Kuğu gibi olmuş kız. Hmm. Kerem.
Nasıl yani?
Belki bir şey desene sen de.
Yok, beni hiç karıştırmayın ya.
Anne baba bana sordu, ben cevap veriyorum. Pınar benim nişanlım olduğu için bana söz hakkı doğuyordur diye düşünüyorum. Ben beğenmedim. Çıkarsan iyi edersin.